Şu an yanınızdan karşıdan Çıplağım işte, bir tek ben varım zaten.
Nereden koşuyor lan? Nereden koşuyor oğlum?
Geliyor.
Arkamız arkamız.
Tamam gördük.
Bak şimdi bak bak şimdi bak bak.
Adam bile vurmuş.
Koşuyor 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 çıplak. Vur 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 vur.
Oğlum adamın üstüne niye koşuyorsunuz amına koyayım, askerden geliyormuş gibi. Durun gelsin.
Flame kombinimi puanla.
Tamam, hangara nereden girelim? Hangarın içinde yirmi kişi var. Gel gel pushlayalım.
Tamam. Şu saatten itibaren emir komuta Elma Armut Kaan Flame'dedir.
F bir askerler hızlı geçer.
Heykel olmaya gelmiş buraya amına.
Büyük ihtimal kulakları gitti bu salan yine ya. Oo buradan mermi geçmiyor.
Geldim.
Şey buradan mermi
Flame ne yapıyoruz? Hangar çok dolu.
Geçiyordur geçiyordur.
Hangarın
basalım hangarı.
Uçak hangarı var ya orası bro.
Bence onlara bak Kaan Flame o hangarı iyi hatırlar ya.
Basıyoruz mu?
Hangarın arkası olabilir be.
Tüplere dikkat et, tüplere yaklaşma, tüplere yaklaşma.
Hadi.
Det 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 det.
Tamam öldü öldü.
Sakin sakin.
Oğlum,
Kanka soyma, daha bir Deagle var, Deagle var oğlum, soymaya değmez.
kişi soysun,
Oğlum bosunuz geldi lan, selam verin lan.
Oğlum şu şapkalı bizden mi lan arkanızdaki? Tamam oğlum.
Oğlum bir bot hoş geldin deyin lan.
Ya dur çatışıyoruz gel ya.
Yoldayım güzellik.
Oğlum şu tüpleri patlatalım, uzaklaşın.
Hangarın arkasına doğru koşuyorum yola.
Hangarın arkasında olabilirler.
Neredesiniz? Info verin. Fight başladı mı?
Trevor amcanın havaalanı var ya Sandy Shores'daki.
Niye oradasınız amına koyayım?
Burada on beş yirmi kişi vardı. Vurmaya geldik. Bir kişi vardı, onda vurdum amına koyayım.
Bir konum versenize bana, yoksa maddeye koşuyorum.
Atıyorum.
Bizim hangara doğru gidelim. Bizim o hakiki hangar var ya.
Bence, Bence de burada bok gibi duruyoruz çünkü.
Adam var adam, gel gel gel.
Daha baygın var. Bekleyin.
At bana bir konum.
Bekleyin bekleyin.
Revo'yla vuracağım, tara haki.
Info neresi? Nerede adam?
Adam ölüsü buldum, onu lootluyorum.
Lan boş bilgi verme. Furya da bizden değildim, beyaz Furya geldi.
Pembe G altmış beş benim. Pembe. Daha gelmedi.
Furya'yı tarayın.
Taradım Furya'yı da tekerleri gitti.
Eve doğru yaklaşmamız lazım.
Bir de şimdi sahilde olabilirler ha, arkaya kaçtılarsa burada kalabalık gördüm ben.
Pembe G altmış beş de benim.
Uuu salak.
Çok girme buraya doğru arabayla. Yerimizi belli ediyorsun, çok girme.
Kırmızı hangar olabilir, dikkat edin.
Çatışıyorlar evin arka tarafı.
Ben eve revolver'la diyeceğim bir tane.
Revolver'la buraya mı geldin?
Revolver'la her yerde.
Geldim bu arada.
Benim silahım bozuldu lan.
Bizim mekana az kaldı, geldim bizim mekana.
Etrafa bakın, her yerden adam çeviriyor.
Koşan kim?
Benim mekan.
Aha bak beyaz hangar, beyaz hangar. Sağdaki beyaz hangar.
Ya sen niye on kişi basıyor? Ne söyleyeceksiniz ya?
Çimenlerin orada.
Tamam sakin, onlar başlayabilir.
Basılıyor
Sağ, aynen sağ, sağ.
Oğlum benim lan silah bozuk.
Silahın sesi bana aşırı kötü geldi.
Geçen de bana yapıldı, bayıldım.
Kanka duymadım duymadım.
Bizim ekibin gene şeylikleri başladı ya.
Patron.
Efendim kardeşim.
Bak arkaya bak.
Uzi diye birini tanıyor musun?
Kim diye?
Uzi.
Sikiyim Uzi'yi.
Ha öyle e, seni, seni sikeyim öyle dedi yani.
Bir dakika, bana niye laf attın?
Omi bak sessizlik.
Sana öyle
Dağ tarafından yedi sekiz araba ve on beş yirmi kişi çatıda bak.
Çatı çatı çatı.
Karşılasak
Yaz kalkmıyorum şu an beni vurma diye.
Tamam tamam.
bir iki hit attım Omi.
Ben de ben de.
Düşmedi mi?
Aa çalı çalı.
Nerede?
Değil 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 tamam.
Arkamız geldi, arkamız geldi, arkamız geldi.
Bak. Dedim, dedim arkayı tutun diye değil mi?
Ya abi beyniniz çalışmıyor mu? Çalıya niye sıkıyorsunuz? Adam yerine sıkıyor işte ya. Azıcık izleyin, hemen her gördüğünüzde sıkmayın amına koyayım. Anlamaya çalışın ya.
Dayı böyle yapanlar da harbi çatışmasın ya. Sıkmasın ama.
Soy şunu şu köşede soy.
Bu adamın arkası ya da önü bir yeri var.
Ya.
Tek gelmez.
Burada olabilir bak.
Tamam,
Güzel, güzel. Birazcık
Bakın abi.
Aa geldiler geldiler yanında gel. Okey.
Koş koş.
Hepsi tarla tarafı. Hepsi hepsi hepsi.
Öne geri destek.
Öne geri destek. Önü bırakacağız mı?